Cihangir Ramo'yu öldürecek mi? Sibel Ramo'nun yanına sığınacak mı? Ramo her şeyi Doğu'ya anlatacak mı? Bunlara geçmeden önce arkadaşlar lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve fikrinizi yoruma yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, hepinizin bildiği üzere Cihangir hapisten çıktı ve ilk hedefi de Ramo'yu ve Yavuz'u öldürmek olacak. Ramo Doğu'ya her şeyi anlatacakken Cihangir hapisten çıktığı için anlatamayacak. Çünkü Ramo her şeyi Doğu'ya anlatsa Cihangir Doğu'yu öldürür. O yüzden anlatamaz. Sibel de Ramo'nun yanına yerleşir ama Cihangir'in hapisten çıktığından haberi yok. Cihangir hapisten çıkınca Sibel'in de hain olduğunu öğrenir. O yüzden bence, yani bana göre bu bölümden sonra Sibel ile Ramo sevgili olarak devam edecek. Öyle görünüyor. Yavuz da elinde dosya olduğu için Cihangir ona hiçbir şey yapamayacak. Ramo da Ramo da Yavuz'a sığınacak. Doğu da hiçbir şey öğrenmeyecek. Sibel de Ramo'nun yanında devam edecek. Arkadaşlar bugünkü analizimiz bu kadar. İzlediğiniz için çok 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 ama çok teşekkür ederim. Lütfen buraya kadar izlemişseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, fikirlerinizi de yoruma yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.